Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle bu benim ilk videom. Ee, kusurum varsa affola. Size M harfli bir doğum günü pastası hazırladım. Kekleri ayrı ayrı yaptım. Kek için malzemelerim iki su bardağı süt, üç yumurta, üç kabartma tozu, iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı un. İlk önce iki buçuk su bardağı şekerim ve üç yumurtamı iyice çırpıyorum. Bunun en önemli e, püf noktası bu. Ne kadar güzel çırparsanız kekiniz de o kadar güzel ve yumuşak olur. Kekimizi iyice çırptıktan sonra diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Ee, ben biraz önce tezgahıma sıvı yağ koymayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Diğer tüm malzemeleri teker teker ekliyoruz. Unumuzu kontrolle ekleyelim. Ee, yumurtamızdan kaynaklı, sütümüzden kaynaklı az ya da çok gelebilir. Kontrolle eklerseniz kıvamını ona göre ayarlayabilirsiniz. Benim çok az daha bir una ihtiyacım vardı. O yüzden yarım su bardağı kadar daha so-, e, un ekledim. Pasta kekimin kıvamı ne çok sıvı ne de çok katı oldu. Kekten biraz daha sıvı oldu sadece. Bu da daha yumuşak olması için bu şekilde yaptım. Bu şekilde e, tezgaha vurursanız hava kabarcığı oluşmaz ya da daha az oluşur. Pişerken hava kabarcıkları oluşabilir. on beş yirmi dakika bekleyin. Daha sonra fırını açıp hava kabarcığının üzerine bastırabilirsiniz. Bir kürdan yardımıyla. Aynı eşit pişer. Ben şimdi diğer e, kekimi hazırladım. Ben iki adet kekimi pişirdim. Gayet güzel oldular. Şimdi kremaya geçiyoruz. Krema da çok güzel bir krema oldu. Bunun için üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, beş yemek kaşığı toz şeker ekleyip bunları önce bir karıştırıyorum. üç su bardağı sütü yavaş yavaş ekliyorum. Bir yumurta sarısını da ilave edip kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum.
Kıvamı hazır hale gelince iki adet krem şantiyi ilave ediyorum. Mikserle çırpıyorum. Bir tane de şekerli vanilin ekleyin. Ben burada eklemeyi unutmuşum. Ben M harfi yapacağım için iki keki de beş eşit parçaya böldüm. Siz daha e, küçük ya da daha büyük kesebilirsiniz dilimleri. Keki düzenlerken kırılmalar, çatlamalar olabilir. Bu sorun değil. Kremayla bu düzelecektir. Hiçbir şekilde gözükmeyecek. E, kekleri iki kat üst üste keserseniz daha çabuk yol almış olursunuz. Yani daha kolay, ayrı ayrı uğraşmazsınız. Ben kremamı önce en alt tabana biraz sürdüm yapışması için, kekimin kaymaması için. Pasta kekinin daha yumuşak olması için kekimi sütle ısladım. Her iki katı da bu işlemi uyguladım. Pasta kremamızı kekimizin üzerine sürmeye başladık. E, isterseniz bu şekilde şekil vermek zorunda değilsiniz. Ben gelişi güzel yaptım. Yani e, sıvayabilirsiniz direkt e, pasta kremasını. Meyve olarak muz ve kivi ekledim ben. Siz arzunuza göre e, ekleyebilirsiniz. Üzerini süsleyebilirsiniz. İçine birkaç çikolata damlacıkları attım. Kremamı eksik bulduğum için e, biraz daha krema ekledim. Dediğim gibi siz direkt sıvayabilirsiniz sadece o kısmı. Uğraşmak zorunda değilsiniz bu şekilde. İçini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Dışını da aynı şekilde. Ee, ben elimde ne varsa onları kullanmayı tercih ettim. Birkaç çikolata parçası, birkaç e, boncuk çikolata, onları kullandım. E, ikinci kata geçiyorum şimdi. İkinci katı da aynı şekilde sütle ıslayıp bu şekilde yerlerine yerleştirdim. Böyle bastırırsanız daha e, güzel yapışmış olur kekiniz. Kırıntıları e, fırça yardımıyla temizleyebilirsiniz. Daha güzel bir görüntü olur. Kremayı üzerine ekledim. Dediğim gibi dilediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz.
Ben üzerine şekil vermeye başladım. Evde ne varsa onları kullandım. Siz de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. E, damak zevkinize kalmış. Ben kivi ve muzu özellikle pastalara çok yakıştırdığım için çok kullanıyorum. Aynı şekilde üst katına da ekliyorum. Hem tadını güzel bulduğum için hem de biraz renk vermesi için üzerine ekliyorum. Dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Benim için hazırlaması, sunumu, tadı da çok güzel oldu. Ailem tarafından da çok beğenildi. Çok zevkle hazırladığım bir pasta oldu. Siz bir gece önceden yapıp dinlendirirseniz daha güzel olur. Süslemesini kullanacağınız gün yapabilirsiniz. Bu tarz videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Lütfen beni destekleyin. Her şey için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.